E, ortak proje yürüterekten biz bu aracı meydana getirdik. İlk önce tasarladık. Yaklaşık olarak bir buçuk yıl sürdü aracın e, tasarım ve üretim süreci. Bir buçuk yıl sonunda, yani e, yaklaşık olarak geçtiğimiz aylarda e, aracımızı bitirmiş bulunmaktayız. E, sonrasında araç sürülebilir bir hale geldi ve Teknofest yarışlarına katıldık. E, bu aracın özelliği hidrojenli olması. Yani hidrojenle çalışması. Hidrojen şöyle ki e, çok gelecek vadeden ve çevreci bir yakıt. E, bundan dolayı hidrojene yönelmeyi e, hidrojene yönelmeyi kendimize uygun gördük ve bu alanda ilerledik. E, iki bin on dokuzda kendi hesaplamalarımıza göre beş yüz elli kilometrelik bir yolu beş liraya mal ediyor, edebiliyor olacaktık.
beş liraya mal edebiliyoruz.
Evet. Evet, evet.
Ne kadar hız yapıyor?
E, şu anda altmış altmış beş kilometre hız bizim için yeterli oluyor. Yarışı tamamlayabilmemiz için yeterli oluyor ve rahatlıkla ulaşabiliyoruz o. E, bizim okul dönemimiz aynı zamanda bizim çalışma dönemimiz de aynıydı. Yani biz ailemizden fazla e, ekipteki arkadaşlarımızı gördük. Evimizden fazla atölyede işte aracımızın yanındaydık. Yani bu şekilde sürekli olarak bir e, özveriyle, sürekli olarak bir hani vakit ayırmayla biz bu projeyi gerçekleştirdik.